Atlayamayacağımız bir nokta Sovyet arkeolojisi. Diğer yandan da Batı ya da Anglo-Sakson geleneğinin dışında kendi halinde ve o hikayeyi eklemleyemeyeceğimiz, onun dışında kalan arkeoloji geleneği Sovyet arkeolojisi. Ama o kadar ilginç bazı noktaları ve arkeolojiye getirdiği yenilikler var ki aslında kültür tarihçiliğinin ilk gerçek eleştirisi Sovyet arkeolojisi içinden doğuyor. Ne var ki Batı ile olan ilişkiler çok kısıtlı olduğu için işte bilim insanlarının birbiriyle görüşmesi, seyahat vesaire vesaire. Bu nedenle Batı arkeolojisine etkisi çok kısıtlı, yok denecek kadar az ve kültür tarihçiliğine Sovyet arkeolojisi içinden getirilmiş eleştiriler Batı'da kendine yer bulmuyor. Bir parçası Sovyet arkeolojisi. Şimdi tabii Bolşevik devrimi 1917'de gerçekleştikten sonra, Çarlık Rusyası yıkıldıktan sonra belki de dünyanın bilime en çok önem veren devleti kurulmuş oldu. İşte çok çeşitli akademiler, enstitüler kuruluyor. Bunların arkeolojiyle ilgili olan kısmı da materyal kültür tarihi için devlet akademisi, işte GAİM enstitüsünün kurulması. Yani arkeoloji tarihi olarak, arkeoloji akademisi olarak adlandırılmıyor. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Tabii ideolojik anlamda arkada yatan bir tarih anlayışı, daha doğrusu kavrayışı söz konusu. Nedir bu? Marksist bir anlayış ama Marksist arkeoloji nasıl bir şey? Karl Marx tabii ki birçok eser veriyor ancak hiçbirinde arkeoloji de şöyle yapılmalı demiyor. Arkeolojiyle ilişkilendirebileceğimiz pasajlar çok çok az, yok denecek kadar az. Dolayısıyla Sovyet arkeologları Marksist bir arkeoloji yapabilmek için aslında oldukça doğaçlama ilerlemek zorunda kalıyorlar. Ve Marx ve Engels literatüründeki çok çok kısıtlı bazı pasajlardan yola çıkarak nasıl aynı zamanda bu emeğin ortaya konduğu sosyal koşulları da yansıtır. Şimdi burada çok şey var. Bir kere geçmişi bilebileceksiniz. Eski aletleri eğer kazısını yapıp bulursanız, tıpkı soyu tükenmiş türler hakkında bilgi edineceğiniz gibi eski ekonomik formlar hakkında bilgi edinmeniz mümkün. Arkeoloji mümkün diyor yani. Farklı ekonomik devirleri birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Sadece hangi aletin yapıldığına bakmakla kalmayın. O aletin hangi ekonomik ortam, yani hangi üretim araçları ve ilişkileriyle bir arada ortaya çıktığına bakın diyor. Bu da mümkün. Çünkü bu iş aletleri sadece insan emeğinin hangi aşamada olduğunu bize göstermekle kalmayacaktır. Aynı zamanda o emeğin içinde ortaya çıktığı tarihsel sosyal koşulları da bize gösterecektir. Buradan yola çıkarak bir arkeoloji tasarımı yapmanız mümkün. Marx'ın özellikle Komünist Manifesto'da bize anlattığı bir tarih hikayesi var. Bu da Sovyet arkeologları için çok çok önemli tabii. Komünist Manifesto'nun ilk cümlesi Değil mi? Şimdiye kadarki bütün tarih sınıf çatışmalarının tarihidir. Buradan yola çıkarak arkeologlar da o zaman şunu arayacaklar. Her türlü araştırdıkları toplumda içsel dinamiklerle birbiriyle çatışan sınıfları veya grupları bularak veya bunu arayarak en azından veya bunun var olduğunu varsayarak bir tarih yazımı yapmaları gerekiyor. Dolayısıyla işte Komünist Manifesto'da tabii ki sınıfsız toplumlardan bahsetmiyor. Biliyorsunuz hani feodal toplumlardan başlıyor. Ondan sonra kapitalist toplumlara geliyor. Oradan da varca sosyalist, komünist toplumları anlatıyor. Ancak bu hikayenin içinde sınıfsız toplumlara doğru da yine de hani tarihin işleyişine ilişkin bize bazı mekanizmaları anlattığı için işte çatışma gibi, sınıf çatışması vesaire. Yani buradan yola çıkarak arkeologlar da kendileri bir arkeoloji etkinliğini, pratiğini geliştirmeye başlıyorlar. Hani Marx'ın veya özellikle Marx'ın literatüründe arkeolojiye ilişkin başka bir ipucu yok. Bazı temel kavramlar Sovyet arkeologları için tabii ki çok çok önemli. Bu aynı zamanda bu temel kavramlardan yola çıkarak aslında kültür tarihçiliğinin de bir eleştirisini yapıyorlar. İşte bilinç Marx'ta tanımıyla hani biz bilinçle dünyayı görmüyoruz, aslında dünyayla bilincimiz şekilleniyor. Yani içine doğduğumuz sosyal sınıf bizim bilincimizi oluşturuyor. Bu çok farklı bir şey daha önceki bilinç tanımlarından. Diyalektik kavramı işte her zaman çatışmanın olduğu toplumlarda, toplumun içinde farklı grupların, sınıfların birbiriyle çatışma halinde olduğunu ve topluma değişim getiren şeyin de aslında bu diyalektik süreçler olduğunun anlatılması, işte üretim araçlarının tanımlanması ki bunlar işte hangi araçlarla hani üretim yapıldığı tam da arkeolojik anlamda önemli ama bu araçların aslında oluşturduğu bir üretim ilişkileri ağı var. Bu üretim ilişkileri ağı içinde bir sosyal yaşamı anlayabiliyoruz. Bütün toplumlarda ezen ve ezilen sınıflar olduğunu, özellikle sınıflı toplumlar üzerine yazdıkları için ve toplumların oluşmasında altyapı ve üst yapının birbiriyle ilişkili olduğunu, altyapının tabii ki ekonomi, üst yapı, onun üzerine gelen hukuk, eğitim, bilim vesaire gibi büyük işte aygıtlar olduğu, devletin bu şekilde işlediği veya toplumların bu şekilde işlediği. İlk önce ekonomiyi anlarsak onun üzerine gelen üst yapıyı da anlarız ama ikisi birbirini sürekli değiştirip dönüştüren, hani birbiriyle alakasız şeyler değil, birbiriyle bağıntılı yapılar olduğunu belirtiyor. Tabii Marksist tarih felsefesinde bir erek var, yani ulaşılacak bir nokta var. Bu da komünist toplumlar. Dolayısıyla tarihsel süreci de aslında biraz çizgisel tanımladığını görüyoruz. Marksizmin bu anlamda aslında yine çizgisel bir tarih bakış açısına sahip. Arkeologlar da bunu benimsemek durumunda kalıyorlar.
Şimdi buradan yola çıkarak Sovyet arkeologları da şöyle bir takım kategoriler geliştiriyorlar. İşte tabii sınıflı toplumlardan önce sınıfsız toplumlar olduğunu farkındalar. Bunlar işte klan öncesi, matriarkal klan, patriarkal klan, son klan evresi gibi bir takım aşamalara ayırıyorlar. İşte toplumların geçtiği işte bu çizgisel bir toplumsal evrim tanımında. Daha sonra sınıflı toplumlar geliyor. Bunlar köle toplumları, feodal ve kapitalist toplumlar. En sonda işte tarihin ulaşacağı nokta olarak ya da işte bir kurtuluş hayali olarak da gelişmiş toplum modelleri. Bunlar işte ilk etapta sosyalist toplumlar ve en son komünist toplumlarla tarihin nihayete ulaşıp insanlığın kurtulacağı sınıfsız bir tarih tasavvuru, hayali söz konusu. Dolayısıyla bu şemanın içinde ancak Sovyet arkeologları hareket edebiliyorlar. Ancak şunu da biliyoruz ki Trigger da bunu oldukça güzel anlatıyor. Yani Sovyetlerde de hani genel Marksist kavramları kullanmanın dışında ya da biraz da böyle alışılagelmiş işte standart bazı Marksist kavramları kullanmanın dışında aslında çok da işte betimlemecilikten farklı bir arkeoloji yapılmıyor şeklinde ifade ediliyor. Ama yine de Sovyet arkeolojisinin farklı bazı yönleri var. Tam da bu bulmak istediği, ulaşmak istediği sonuçlar nedeniyle, yani tam da ideolojik anlamda varmak istediği işte toplumsal evrim, ekonomik formları anlamak istediği için aslında Sovyet arkeolojisinin kültür tarihçiliğinden, işte Avrupa'da yapılan arkeolojiden farkları oluşuyor. Mesela göç ve difüzyona tamamen karşı Sovyet arkeolojisi. Toplumlar ancak ve ancak, ki bu tamamen Marx'tan gelen bir düşünce, toplumlar ancak ve ancak kendi içsel dinamikleriyle değişebilirler. Böyle bir değişim modeli ya da böyle açıkladığınız zaman değişimi dışarıdan gelen faktörleri elimine etmiş oluyorsunuz ki Sovyet arkeolojisinin ilginç özelliklerinden biri göç ve difüzyonu tamamen dışlamış olması, etnik gruplara tamamen karşı olması ve günlük yaşamı, ekonomik formu, sosyal yani emeğin ortaya çıktığı sosyal ekonomik koşulları anlamak istediği için de aslında Fransa ve İngiltere'nin tam karşıtı olan, yani daha eskiyi bulmaya yönelik o dikey kazıları değil de yatay kazıları gerçekleştiriyor. Bu oldukça önemli aslında. Arkeolojinin nasıl yapıldığını doğrudan etkilediğini görüyoruz burada kuramsal yaklaşımın. Ekonomik formları bulmak istiyorlar, yerleşmenin tamamını o yüzden kazmak istiyorlar.
Bu da yatay veya bizim total kazılar dediğimiz, yani bir yerleşmenin tamamını mezarlık alanıyla da birlikte kazılması olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü amaç bir şeyin ne kadar eski olduğunu bulmak değil, tam tersine o toplumun yaşayışını ve ekonomik formunu ortaya koymak. Dolayısıyla işte Batı Avrupa'dan bildiğimiz arkeolojik gelişmenin çok tam tersi bir gelişme bu noktada söz konusu oluyor. İlk defa Paleolitik dönem kamp alanları bu şekilde Sovyetlerde kazılıyor. Çok çok önemli veriler. Mezarlık alanları kazıları ise dini inanç ve sosyal yapıyı anlamak amacıyla kazılıyor. Bunlar bize çok modern, hatta işte biraz post-süreçsel arkeolojiden tanıdığımız kavramlar gibi gözüküyor. Ama aslında Sovyet arkeolojisinde bunlar işte 50'lerde 60'larda yapılıyordu. Ancak dediğim gibi maalesef diyebiliriz sanırım. Batı, yani Anglo-Sakson arkeolojisini bu anlamda etkilemekten uzak. Çünkü çok izole bir şekilde gerçekleştiriliyor Sovyetlerde arkeoloji. Ancak biz bugün en azından bunları görüp hani bu şekilde tanımış oluyoruz.